Evet arkadaşlar, şu anda Alp'le kulisteyiz.
Benle.
Demin piyano çaldık kocaman sahnede. Yavaş. Evet arkadaşlar, demin ben ve Alp piyano çaldık ve ben çok korktum.
Ve şişeyi patlattım.
Yavaş. Ben çalarken elim çok titriyordu. Çok korktum. Sonra geldim.
Benim de elim titriyordu.
Hayır, ben her yerim titriyor. Ay, seninki de titriyordur eminim şu an. Gerçekten çok eminim ama. Yani.
Ama kolaydı.
Evet, aslında çalarken çok rahattım ama geldim buraya, su içtim.
Ama
Çok şeyim hala titriyorum.
ama elimiz şeyken şöyle oluyor.
Ama böyleyim. Bayağı böyleyim. Bayağı şeydi.
Şu.
Evet, bayağı böyle böyleyim yani. Bayağı böyleyim.
Evet, ben de öyle.
Ama ondan sonra da yani şu an iyiyim. <laughs> Şu an iyiyim. Alp de, ben Alp'i dinledim arkadan. Zaten çok güzel çaldı. Alp'in sesinden de ben çaldım. Buraya da konser videolarımızdan kısa kısa koyuyorum.